Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şahirsem, beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Geceleri bir çarpıntı duyarsan Telaş telaş yağmurdan kaçıyorum. Saray burnundan geçiyorum. Akşamsa eylülse ıslanmışsam beni görsen belki anlayamazsın. İçlenir, gizli gizli ağlarsın. Eğer ben yalnızsam, yanılmışsam ilimden tut. Yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek. Yoksa beni yoksa beni